Sizinle birlikte e, son aşamadayız.
Küçükken böyle kocaman kumdan kaleler yapardık.
Yani son aşamaya kadar geldim.
Sonra kumdan dalga gelirdi.
Bu videoyu alayım dedim. Size videoda gö gö göstereyim dedim arkadaşlar şunu.
Dalga piş tıkından geçerdi. Yıkılırdı tabii. Ama biz bıkmadan, usanmadan yine yapmaya devam ederdik.
Artık arkadaşlar son görev. Artık son soygun. Artık bakın arkadaşlar soyguna.
Çok eğlenceliydi. Sen hiç kumdan kale gördün mü Dönüştüratör?
Tamam mı arkadaşlar? Hemen şuna göre bir adam seçelim.
Hmm, yap da görelim diyorsun.
Adam gibi adam.
Peki tamam Dönüştüratör. Senin için bir kumdan kale yapacağım.
Aa, Frank değil.
Evet, burası kumsal olmasa da güzel bir kumdan kale yapabilirim.
Arkadaşlar uzakçı lazım bize.
Dalgaların yıkamayacağı, böyle uzun süre ayakta kalacak sağlam bir kumdan kale.
Barney'i seçeceğim. Uzakçı lazım çünkü arkadaşlar bize.
Tamam, ben kararı verdim.
Hemen seçelim.
Ama Dönüştüratör ne yapacak acaba?
Uzak uzak atışa gelirsek olacak.
Dönüştüratör, sen kumdan kale yapmayı da bilmiyorsun.
Kalemizi koruyabilsek olacak yani arkadaşlar.
Ne yapacaksın o zaman? Geriye ne kalıyor? Bekle gör diyorsun yani.
Sıçtık.
Tamam. Nasıl olsa program boyunca ne yapacağını bana söylemeyeceksin.
Hadi.
Ben de programın sonunda görürüm. Şimdi gel arkadaşım, sana bunu nasıl yapacağımı anlatayım.
Hadi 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 hadi.
Un, su, kum ve tutkalı karıştırarak kum hamuru hazırlarım. Mukavva üzerine kumdan kalemi yaparım. Kuruduğunda hiç bozulmayacak sapasağlam bir kale.
Barney seçtim arkadaşlar çünkü ee, bu oo.
Kuruduktan sonra da biraz renklendirebilmek için birkaç renk akrilik boya bulursam kalemi renklendirip tamamlayabilirim.
Hadi lan.
Tamam, hadi başlayalım. Şimdi projemin zeminine mukavvamı koyuyorum ve üzerine inşaata başlayacağım.
Ah öyle.
Buraya şimdi tasarlama yaparsam ben iki tane kale yapsam, sonra pencereler açarım. Bir de surları yaparım. Hı? Sur ne mi? Ha, <laughs> sur nedir diye soruyor.
Ne söylüyoruz ya? Lan sınırsız arkadaşlar.
Sen biliyor musun sur nedir? Sur, kale duvarı demek. Hani kalelerin etrafını çeviren yüksek duvarlar var ya, işte o yüksek duvarlara sur deniyor. Rica ederim Dönüştüratör.
Arkadaşlar Dynamite se seçelim mi?
Hep sen mi bana bir şey öğreteceksin? Bu sefer de sen benden bir şey öğrenmiş ol. Öğrenmenin yaşı olmaz. Hepimiz kendimizden büyük ya da küçük birbirimizden bir sürü şey öğrenebiliyoruz. Hem ne derler biliyorsun. Evet, haklısın. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Şimdi hamurumu hazırlayabilirim. Bir kaba ihtiyacım var. Ağacım da vardı. Gidip alayım. Ağacım da şurada iki tane. Ha, bu metal. Ha tamam, bu plastik kap çok güzel. Tamam. Bu plastik kap yeteri kadar büyük.
Yapıştır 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 yapıştır.
Tamam. Evet, şimdi kabımı şöyle koyayım.
Ya sen niye geldin arkadaşım ya?
Şimdi burada benim kumum nerede? Evet, kumum burada. Sevgili arkadaşım, tabii benim kumum tertemiz. Ama sen eğer böyle parktan ya da sokaktan bir kum aldıysan elekten geçirebilirsin. Temizlemiş olursun. Tanelerini ufaltmış olursun. Şimdi kumumu açtım. Şurada bir küçük bardağım var.
Ya ben niye ben bunu seçtim ya?
Bundan böyle çok tepeleme dolu olmadan dört bardak kumu alıyorum.
Keşke bunu se seçmeyeydim.
Neyse arkadaşlar. Sakın kötü geldi abi, ne yapayım ya?
Şimdi unumu alıyorum.
Sakın kötü geldi, çıldırdım. Çıldırıyorum.
Un çok ince tabii. Her yere dağılabiliyor.
Arkadaşlar ilk göstereyim haftaya gelebilir.
dört bardak un koyduk. Şimdi de dört bardak su koyuyoruz. Bu bir.
Hani ee, şey gösterimi. Yani hani sport sport göstereyim diyecektim ama deli deli oldu lan, delirdim lan.
Kapağımı aldım. Büyük kapağını açıyorum ki daha rahat dökülsün diye.
Siz de kaçırdınız lan. Beni almayacağım daha.
Ve şimdi sıra neye geldi? Su. Su alıyorum. Aa, bu su çok ama. Bu su çok ama biraz böyle yarısı gibi atayım bakayım zaten. Bunun tam bir ölçüsü olamayabiliyor arkadaşım bazen. Çünkü herkesin kumu farklı.
Bunu alacağım lan.
Sonra herkesin tutkalı bu yoğunlukta olabiliyor. Biraz elimizle deneye deneye artık elimize yapışmayana kadar artık onu öyle bir raddeye getiriyoruz ki heh diyoruz, bu hamur oldu diyoruz.
Ha, şimdi sıçtınız. Biz de sıçtık, o da sıçtı.
Yani biraz deneye deneye öğrenmek lazım.
Yani işte Lori'yi çıkardım. Ha, şöyle işi değiştirdik. Birleştirdik.
Böyle çalışmalarda bir şeyler yoğururken sevgili arkadaşım bu elini temiz tutmaya çalış. Çünkü mesela bir şeye ihtiyacım oluyor. Hop, bu temiz elimle alabiliyorum onu.
Aslanlarım benim. Hadi.
Evet. Hamurum güzel oldu. Yapışmıyor da böyle. Tamam. Şimdi şunu şöyle kaldırayım. İnşaatıma başlıyorum sevgili arkadaşım.
Demek ki arkadaşlar burası iş haritasıymış. Bu, bu haritasıymış.
Şöyle koyayım. Buraya bir kale yapacağım.
Barney'nin değil.
Sonra buraya da bir kale yapayım.
Arkadaşlar burası da uzakçıların haritası.
Kale yapmak için bir parça koparıyorum böyle.
Yakıncıların değil.
Biraz yuvarlıyorum. Şöyle.
Hatta arkadaşlar tankların haritasıymış buraya ya.
Şimdi hamurum yeteri kadar büyük.
Yakıncı haritasıymış buraya.
Bunu böyle elimle şekil veriyorum.
Ben arkadaşlar bundan sonra işi seçeceğim. Frank seçeceğim.
Dikdörtgen bir bina gibi olsun önce.
Frank zaten kodumu oturuyor.
Şimdi bu binanın ortasına böyle parmağımla içine sokarak bir delik açıyorum ama çok da derin değil.
Sonraki turda da işe seçeceğim arkadaşlar. E, Edgar'ı. Kodu kodu kodumu oturuyor.
Deliği açtım. Şimdi sevgili arkadaşım burada bir tane plastik bıçağım var. Bunu kalemin burçlarını yapmak için aldım elime.
Önemli geldi. Hadi vur.
Burç nedir diyeceksin tabii.
Hadi vur. Aslanım benim be.
Burç hani kalenin böyle duvarlarının üzerinde böyle boşluklar vardır ya, çıkıntılar vardır.
Peki arkadaşlar dediğim gibi zaten e, şey şunlar, evet arkadaşlar şimdi açıyoruz seninle birlikte.
Böyle o çıkıntıları yapıyorum.
Kutu açıyoruz. Kutu kutu.
Şimdi küçük bir dondurma çubuğuna ihtiyacım var.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. beş yazdı. Nasıl geç geç. İki tane geldi, geç geç.
Benim dondurma çubuklarım nerede?
Geç.
Hı, buldum.
Ay arkadaşlar çok kötü geldi bu sefer ya.
Burada bir pencere olsun.
Yani altmış sekiz tane kuşum oldu.
Bu bir tane kapı olsun burada böyle.
Ee, dokuz, yani dokuz yüz tane şeyim oldu arkadaşlar, mücevherim oldu.
Hmm. Burcu bana böyle.
Ama yani son mega kutu açacağım, sonra e, buradan sonuna gelelim.
<laughs> ee, bu bir kale. Evet. Şöyle burçlarını da birbirinden biraz ayıralım.
Hemen. Yani oradan sonra sonuna geleceğiz yani videonun.
Bu çıkıntılar ve burçların bunun arasından askerler bakıyor. Hey, yaklaşıyorlar.
İkinci turumuz başlıyor.
Gemi yaklaşıyor. <laughs> Evet, bunu buraya böyle koyayım.
Açtık.
Şimdi bir kale daha yapacağım. Belki bu kale biraz daha büyüktür. Kalemin üzerine yine demin yaptığım gibi bir çukur açıyorum parmağımla ve dondurma çubuğumun yardımıyla ya da demin plastik bıçakla yapmıştım, yine onunla yapayım.
<coughs> Şurada gittik. Ama işte güzel.
Burçlarını yapıyorum. Aralarını böyle açıyorum. Şu burçları böyle ayırmak lazım birbirinden.
Evet arkadaşlar ve kazanıyoruz yine.
Evet. Böyle çatlamalar oluyor tabii normal olarak.
Her zaman gibi.
Hamur çünkü bu. Buna bir çözüm var arkadaşım. Ee, buraya azıcık su alıyorum. Sonra parmağımla biraz suya dokunuyorum.
Dayoli. Çıkarın Dayoli.
Islanıyor tabii parmağım. Ve çatlamış bölgeye biraz böyle
Arkadaşlar Jigsaw Plan'dan yeni yeni video bekleriz.
su dokunduruyorum. Sonra
Jigsaw Plan'ı izleyebilirsiniz.
biraz daha iyi oluyor.
Ah normal be.
Suyla bunu yapabiliyoruz. Ayrıca suyu böyle duvarları, kaleleri birleştirmek için de, böyle hamur parçalarını birleştirmek için de kullanıyoruz.
İşte arkadaşlar burası başka bir şey var.
Zaten birazdan yaparken sana yine göstereceğim. Şimdi burcumun üstü oldu.
Arkadaşlar biz devam edelim.
Bunu çeviriyorum.
Ya otuz beşe seksen.
Buraya pencere ve kapı yapıyorum. İki pencere ve burada bir tane kapı.
Bak şu dingil var ya. Şu dingil. Lan.
Şurayı da düzeltelim.
Lan ne güzel şey yapıyorduk.
Tabii elimle dokunduğum için her an bozulabiliyor.
<gasps> Penin işesi basın.
Bu kale buraya. Bir küçük kale daha yapacağım.
İnternet gebertir bizi ya. Beni gebertiyor bizi ya. Ben başladı. Arkadaşlar bu Penny'likmiş. Hatta Jesse'lik.
Bu iki kalenin arasını surla bağlamak, kapatmak istiyorum.
Oğlum. Nerede bizim Jesse? Bu Jackie. Bizim Jesse. Ha.
Şimdi sevgili arkadaşım, demin de söylediğim gibi iki parça hamuru birbirine yapıştırırken yine parmağımızı suya daldırıp yardım alabiliriz sudan.
Kostüm alsam nasıl bir sana? Gel abi. Almadım ya.
Bak sulandı, ıslak parmağım.
Benim kostüm çok iğrenç ama güzel.
Hamurun orasını sürüyorum.
<laughs>
Islandı burası. Heh, buraya da süreyim bir dakika, tek tarafına olmaz.
Hı.
Buraya da sürüyorum.
Evet arkadaşlar, e, önceki yaptığımı spor zaten.
Bir tarafı bu kaleye, bir tarafı bu kaleye gelecek şekilde suru Sıkıştırıp böyle. Bu çok uzun zaman kuruyacağı için zeminime iyice oturması, yapışması için şu yanlardan bak böyle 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 biraz bastır, tabii çok değil. Bu zemine güzelce otursun.
Ay Franklik. Arkadaşlar bu.
Surlar tamam, kalelerim de tamam. Evet, bunun bu şekilde bir gün kuruması gerekiyor. Evet, biraz sabır isteyen bir şey ama bittiğinde çok güzel olacak. Sen istersen bu şekilde de kullanabilirsin.
Lan bir durun da ayarlayayım bir şey ya.
Ama ben Colossau'nun camlarını boyamak istiyorum.
Tarıtı.
Evet, kalem kurumuş. Artık boya aşamasına geçebilirim. Dönüştüratör, dediğim gibi boyaları senden isteyeceğim. Her zaman sürpriz kutuma koyardı ama bu sefer boya koymamış. O zaman hadi gönder bilmeceyi, ben de bileyim bilmeceyi de alayım boyaları.
Frank'ine. Aa Franklik ya. Frank alalım.
Evet, bilmece geldi. Bilmeceme bakıyorum.
Franklik ya buraya.
Neymiş bakalım? Üzerinde koca bez, adeta uçuyor gibi gözümde. Ne karada ne havada. Gidiyor su yüzeyinde.
Gıcık gıcık etti beni ya.
Su yüzeyinde gidiyor. Ha, deniz, denizde gidiyor yani. Tamam, denizde. Su yüzeyinde gidiyor. Üzerinde koca bez. Ne karada ne havada. E, ne karada ne havada. Denizde tabii. Denizde üzerinde koca bez olan ne olabilir? Yelkenli. Tamam. Tabii yelkenlerin koca bezleri vardır üzerlerinde. Tamam. Dönüştüratör. Sen de yelkenli, kumdan kale falan derken hep yazla ilgili, böyle tatille ilgili şeyler söylüyorsun bana.
Evet arkadaşlar.
Acaba tatili mi özledin ne?
Ge geberiyoruz. Like atma, atma, atmadıysanız like atın.
Yani bana bilmece gönderip sonra ben bildiğimde de güneş kremi gönderirsem hiç şaşırmam.
Şunu gebertiyorum.
İşte yelkenli çekmecem burada. Oo, rengarenk boyalarım. Artık kalemi boyayabilirim.
Abi Brokluk.
Mavi rengimi aldım.
Vazgeçtim, bro alacağım.
Sevgili arkadaşım, pencerelerin etrafını değil, içine doğru
Ya hiç ilgisi yok.
içerlerini boyuyorum.
Hatta arkadaşlar Brokluk değil de takım kötü ya.
Tamam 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 takım iyi.
Pencerelerim tamam. Şimdi kapılarımı kahverengiye boyayacağım.
Yes!
Kalenin surları içinde çimler olur mu acaba sevgili arkadaşım? Olsun. Şimdi yeşili açıyorum.
Evet, son bir tane kaldı.
Biraz da çim yapıyorum.
Heyecanlı mısınız? Evet, son bir tane kaldı. Aşamayı bitirdim yazacağım. En son aşamayı bitirdim yazacağım. Ben öteki video çekmezken yaptım. Kusura bakmayın.
Tamam. Bunu da yaptığımıza göre sevgili arkadaşım dışarıda da belki biraz kalenin sınırları dışında topraklar vardır.
Sıçtık.
O yüzden onun için yine kahverengimi alıyorum. Bu sefer büyük bir fırçayla biraz dışarı toprak yapıyorum.
Abi bu da aslan tik tik ya. Tik tik değil ya arkadaşlar. Lan takımın takımımız güzel olması lazım buraya.
Oldu. Tamam.
Burası.
Boya bitmiştir. Şimdi bunun da kuruması gerek. on on beş dakikada kurur. Ben de istersen o sırada kalemi nasıl yaptığımı sana yeniden anlatabilirim. Öncelikle bir kabın içine dört bardak kum, dört bardak un, yarım bardak hobi tutkalı koydum. Elime yapışmayacak kıvama gelene kadar da su ekledim. Mukavvayı zemin olarak kullandım ve kalelerimi mukavvanın üzerine yerleştirdim.
Arkadaşlar takım güzel de.
Etrafına kalenin surlarını yaptım. Kuruduktan sonra pencereleri, kapıyı ve yerleri boyadım. Böylece kalemi tamamladım.
Hı, takım iyi ya.
Senin projen bitti mi dönüştüratör?
Ben sıkıştırdım bir yere.
Kum hamurundan kale yapmadıysan ne yaptın acaba? Çok merak ediyorum. Bence o da merak ediyor. Hadi bize projeni göster. Aa, çok güzel.
Arkadaşlar takımımız iyi olması lazım.
Sen de kum hamurundan bir pano yapmışsın. Çiçekli pano. Rengarenk. Çok da güzel boyamışsın dönüştüratör. Tabii sen çiçekli bir pano yaptığın için projen daha renkli olmuş. Rengarenk olmuş benimkinden renkli en azından. Ellerine sağlık dönüştüratör. Gerçekten çok güzel. Evet, sen de dönüştüratör gibi böyle bir çiçekli pano ya da benim gibi kumdan kale yapabilirsin.
Arkadaşlar bayağı canı götürdük kasanı.
Böyle değişik şekiller, biblolar, hatta belki kum hamurundan hayvanlar yapabilirsin. Ya da bunların dışında bambaşka şeyler hayal edebilirsin. Yeter ki düşün, tasarla, yap ve bizimle paylaş.
Tamam, bize hayat yaşamaz lazım işte bunlar.
Eğer yaptıklarımı yeniden izlemek istersen T R T çocuk nokta net nokta T R adresinden veya T R T Çocuk mobil video uygulamasından dilediğin zaman izleyebilirsin.
Bizim on sekiz. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor, geliyor, geliyor.
Haydi beraber gidelim. Bir de sloganımızı söylüyoruz değil mi dönüştüratör? Gidiyoruz.
Şimdi biz yokken gömüştür atıkları.
Lan arkadaş.
Olacak sana katkıları. Hoşça kal.
İşte takımlar kötü ya.
Bugünlük veda ediyor bak süp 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 sürpriz kutusu. Bugünlük veda ediyor.
Vallahi arkadaşlar sinirim bozuldu ya.
Bugün de geldik programın sonuna, ne yapsak diye düşündük çokça.
Tik neredesin?
Sen de öğren şarkıyı söylersin ara sıra.
Beni en çok tik öldürüyor ya. Tik almakta haklıyım.
Bugünlük veda ediyor bak süp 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 sürpriz kutusu.
Adamlar güzel oynuyor ya. Adamlar tebrik etmek lazım. Gerek. Oğlum her zaman her şeyde ölmemem gerek ya. Ölmeyeceğim artık, yeter.
Arkadaşlar, T R T Çocuk Dergisi merakla beklediğiniz Temmuz sayısı çıktı.
Artık güzel oynayacağım artık, yeter ya.
Bu ay ayakları yere basmayan festivalimiz Teknofest'teki ulak aracımızı inceleyecek.
Oynayın lan siz de.
Hoşgörü ve sevginin şehri Konya'yı ve Bergama Asklepion ören yerini gezecek. Çok eskiden beri oynanan en eğlenceli sokak oyunlarını birlikte öğreneceğiz. Ayrıca Kaptan Pengu ve Arkadaşları dört, Buzul'daki Sır posteri, Okul Öncesi iki ve kahraman çıkartmaları da dergimizle birlikte sizleri bekliyor. T R T Çocuk Dergisi tüm bayilerde.
Oha. Kaç can götürdü?
Aslı'nın deney odası.
Ay kaç can götürdü lan iki parça, görüyor musunuz arkadaşlar?
Hı?
Nerede kaldın Mehmet? Deney saatini kaçırıyordun az daha. Ama kaçırmadım.
Ne bu hal?
Basket maçına çağırdılar. Ben de hızlıca derslerini verip geldim. Hı? Aa, kokudan anladığım kadarıyla duş almayı unutmuşsun.
<laughs>
Evet, deney gecikmesin diye direkt geldim.
Şimdi hayatta yaşamaz zaten.
Evde parfüm yapılabilir mi?
Neden? beş dakika önce.
Aa, Bugünkü sorumuzun cevabını bulabilirsek hem soranın merakını giderecek hem de kendi problemimizi çözmüş olacağız.
Lan!
Biraz daha araştıralım.
Birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Yeniden merhaba arkadaşlar. Sorumuzun cevabını verebilecek bir deneyimiz var. Deneyimiz için gereken malzemeler gözlük, kesikler,
Vur aslanım. Bir tane daha vur.
Manolya,
Lan kimse lan lan aman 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 aman.
yağ, beher.
Bahar yoksa ölçülü herhangi bir kavanozda kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Çakmak, süzgeç, tencere, ocak.
Yes arkadaşlar, artık mega kutu geliyor.
Koku ve sabunlarımız
Artık mega beklenen geldi. Artık arkadaşlar beklenen geldi ve mega kutu da geldi.
Bildiklerimizden tat almamızda bile oldukça etkilidir.
Zafer bizim.
Evet. Mesela hastalandığımda en sevdiğim yemeklerden bile tat almam.
Al. Haydi bismillah. Haydi bismillah, on beş yazdı. Neyse aşağı aşağı. Oy.
Biz de biraz araştırma yaptık ve evde kendi parfümümüzü yapmanın mümkün olduğunu gördük.
Dayanma arkadaşlar geldi, kostüm geldi. İyi.
Yeri gelmişken neden üzüm çekirdeği yağı kullanıyoruz diye sorar.
Vallahi arkadaşlar iki yüz tane şey geldi. Ve seksen elmasımız var yani.
Olduğu için arkadaşlar böylece yağ kokusu çiçek aromalı parfümümüzü etkilemeyecek.
Yani şey iş alabiliriz. Yani kostüm ya da iş alabiliriz yani.
Parfümün içinde yağ oranının belli ise yağın kokuyu tutma becerisidir arkadaşlar.
Bir tane mega kutu açabiliriz şu an. Açalım mı arkadaşlar?
Hadi artık ısıtmaya geçelim.
Sizin için açıyorum be. Sizin için bir tane mega kutu açıyorum.
Isıtma dediğiniz gibi geldim. Benim işaretim buydu değil mi?
on yaş.
Evet dayıcım.
Oo, ilk olarak teklif almam lazım.
Kısık ateşte altı saat kadar karıştırmak gerek arkadaşlar.
Haydi bismillah.
Diğer çiçek alma riski var.
Birinci günün şeysini açıyorum. Muah, haydi mega kutu bize on beş yazdı.
Bu işlemleri zaten spordan gelmiş enerjik bir arkadaşınızı görevlendirebilirsiniz.
İyi.
Bu kısımda birden fazla çiçeği yağ kullanmanızda
Frank mi? Evet. Mağara adamı taşları Frank. Başka hadi beş yazdı. Bir şey çıkmayacak galiba. Bir tane mas verdi. Kaç elmasım vardı? Şey, e, iki tane elmasım geldi. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Hmm.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
İşte arkadaşlar, ev yapımı çiçek kokusu.
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi deneyelim.
Ha? Hı.